Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün X N A'yı inceleyeceğiz. X N A'nın ne olduğunu anlamaya çalışacağız. İlk olarak kendi internet sitesine gireceğiz. Ondan sonra ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışacağız. Sonra da fiyat hakkında tahminlerde bulunmaya çalışacağız. İlk olarak buraya kendi internet sitesine girdiğimiz zaman bize ne diyor? Gerçek dünya ile blockchain'i bağlamaya çalışan çözümler üretmeye çalıştıklarını anlatıyor. Nesnelerin interneti, yapay zeka ve blockchain üzerine de yoğunlaştıklarını görüyoruz. Burada önemli bir şey yazmışlar. Burada Raven blockchain'in altyapısı üzerine bu işleri yapabilecek, yani yapay zekayla etkileşime girebilecek, nesnelerin internetini kullanabilecek güzel bir blockchain'e oturtmaya çalıştıklarını anlatmaya çalışıyorlar. Burada güzel bir anlatım var. Şuradaki tokenomics vesaire bu görseller güncellense daha iyi olur. Buradaki günceller çok fazla iyi durmuyor. Onun dışında burada tabii kendi blockchain'lerini anlatıyorlar. Buradaki blockchain altyapısı Raven blockchain altyapısında kullandığı için zaten şu ana kadar kendisini kanıtlamış bir altyapıda bulunuyor. Ve bakın buradaki roadmap'te de söylediklerinin çoğunu yaptıklarını burada görebiliyoruz. Buradaki roadmap üzerinden bir ilerleme kat etmeye çalışıyorlar. Şimdi ilk olarak biz de bakacağımız konu kodlar kısmı. Zaten kodlar kısmı düzenli olarak güncelleniyor. En azından birkaç tane geri düzenli olarak güncelleniyor. Şurada bunu anlamak çok önemli. Neurai yani X N A direkt olarak yapay zeka ile veya nesnelerin internetiyle etkileşime girecek özel bir ağ değil. Onların vizyonu Raven Blockchain'in altyapısı üzerine bu işleri başarabilecek bir sistem kurmak. Bu bile güzel bir vizyon ve bu vizyonla beraber ortaya koyacakları birkaç ürünle bu alanda önemli ağlardan bir tanesi olabilirler. Yani buradaki coin'in Raven Coin'in altyapısını kullanması ki R V N çok eski, çok köklü, gerçekten güzel çalışan sağlam blockchain kodlarından, sağlam blockchain ağlarından bir tanesi. Dolayısıyla bu bir eksi, kendi altyapılarının olmaları bir eksi ama Raven blockchain altyapısını kullanıp onun da üzerine koyup daha da ileriye götürmek istemeleri bir artı. Bu dolayısıyla çok inovatif, çok yenilikçi bir ürün değil ama ürünün kendisi, projenin kendisi güncel konulara eğiliyor ve bu tarz projeler özellikle piyasanın ara yükseliş dönemlerinde ve görürsek bir boğa döneminde güzel bir şekilde primlenmesini sağlayacak. Burada arz ve maksimum arz kısmına geldiğimizde neredeyse yüzde elliye yakın arzın dolaşımda olduğunu görüyoruz. Madenciliği yapılan bir coin ve bu madenciliği yapılan coin'de hızlı halvingler var. Yani hızlı bir şekilde burada yarılanmalar oluyor. Bu yarılanmalar da oldukça önemli. Şimdi Güzel bir haberi var. Yakında yeni bir borsada da listelendiğini göreceğiz. Ve bu borsa listelemesiyle beraber biraz daha kendisine insan bulabilir. Biraz daha çok yatırımcı bulabilir. Burada tabii bunların aktif olarak kullanıldığını görüyoruz. Twitter üzerinden aktif olarak kullanıyorlar ve M-Exchange'de de listeleniyorlar. Şimdi burada M-Exchange'de listelenme yöntemleri çok önemli. Eğer M-Exchange'in siz kendisine sadece dolar verirseniz M-Exchange'de yapmış olduğunuz listelenme çok güzel olmuş oluyor. Hem daha fazla insan görmüş oluyor. Siz dolar verdiğiniz için, kendi coinlerinizden vermediğiniz için M-Exchange de sizin coinlerinizi alıp satmıyor. Yani M-Exchange fiyatı baskılamıyor. Ama bu listelenme sırasında eğer siz kendi coinlerinizi verirseniz ve bir tabii ki dolar da istiyorlar, bir dolar miktarı verirseniz adamlar hem dolarınızı alıyor hem de listelenme esnasında ilerleyen zamanda proje üzerinde bir satış baskısı oluşturuyor. Şimdi bu satış baskısı büyük ihtimalle M-Exchange'e girdikten sonra olacak. Neden olacak? Çünkü arzın yaklaşık yüzde ellisi dolaşımda. Bu arz dolaşımı altmış beşe yetmişe gelene kadar yer yer satışlar olacak. Yani ben bugün oturup almazdım. Bu fiyattan almazdım. Ama bu, bu fiyatın üzerine çıkamayacağı anlamına gelmiyor. Bu projenin market değeri olarak şu ankinden beş katı altı katı yapması olası. Ama bunu ne zaman yapacağını ben bilmediğim için direkt olarak bu fiyattan almazdım. Onun yerine biraz daha düzeltme yapmasını beklerdim. M-Exchange'e girdikten sonra eğer benim dediğim gibi yani ikinci opsiyondan listelendiyse hem kendi coin'ini verdilerse bir satış baskısı görebiliriz. Çünkü bu tarz projelerde, bu gem projelerinde yatırımcı kısa vadeli kâra çok önem veriyor ve giren yatırımcı için önemli olan noktalardan bir tanesi de M-Exchange'de listelenmek. Yani bu bir hedef. Çoğu yatırımcının aslında şu an hedefi gelmiş durumda olabilir. Çoğu madencinin hedefi gelmiş durumda olabilir. Bu insanlar da piyasa üzerinde satış baskısı yapabilir. Burada Zigex borsasında listeli olduğunu görüyoruz. Zigex benim önem verdiğim bir borsa. Gemler üzerinde fena değil. Güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle günlük grafiğe baktığımızda da zaten bir önceki tepelerinde aşıldığını görüyoruz. Bu grafikten de biraz bakılarak yeni destek noktaları aranabilir. Özellikle şu bölgeler, yani şu anki fiyatın yarısı ya da üçte biri gelirse çok çok güzel bir alım fırsatı olabilir. Onun dışında projenin ortaya koymuş olduğu ürünler çok önemli. Projenin kendi vizyonu güzel. Bu vizyon üzerine düzenli güncellemelerle beraber daha da ileriye gidebilecek projelerden bir tanesi. Özellikle bunların yanı sıra topluluk olarak da Twitter'da çok aktif olan bir topluluk ve unutmayın, bir projenin topluluğu güçlüyse aynı bu Kaspa fenomeninde olduğu gibi, ki bunun Kaspa ile bu arada çok karşılaştırabilecek bir yanı yok. Yani Kaspa bu projeden çok çok daha komplike, çok daha sofistike bir proje ama bu şekilde toplulukla beraber insanları kendilerine çekip yükselişi devam ettirme ihtimalleri de bulunuyor. Bu uzun vade için geçerli. Şöyle baktığımız zaman fena bir projeye benzemiyor. Özellikle bu tarz projeler bu dönemlerde, ara yükseliş dönemlerinde her zaman primlenmeye müsait olacaktır. Dolayısıyla Kaspa hakkında benim, özür dilerim, X N A hakkında benim düşüncelerim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.